Madem ayağa kalktınız Türkiye'yi ayağa kalkmaya davet ediyoruz. Buradan bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Türkiye bu akşam saat 9'da ayağa kalk. Evlerinde yanan ışıkları eğer zam istiyorsan, emekliye zam istiyorsan, asgari ücrete zam istiyorsan, çaya, buğdaya, Malatya'nın kayısısına, kayısısına eğer bundan sonra fında, darıya, üzüme, narenciyeye fiyat istiyorsan asgari ücret atsın, emekli maaşı bir asgari ücret olsun diyorsan bu akşam dokuzda başlıyoruz. Işıkları yakın, ışıkları kapatın. Uzaydan görülecek. Eğer kendinizi gösterin. Zam isteyenler bizimle birlikte olsun. Ayağa kalkın, ışıkları yakın. Hep birlikte sesimizi duyuracağız. Durmadık, yeni başlıyoruz. Zammı söke söke alacağız. Ya zam olacak, Geçim olacak ya da hiç yolu yok. Seçim olacak. Sağ ol.